Kanser hastası Ali Utku solunum cihazına bağlı olarak bir süredir tedavi gördüğü hastaneden taburcu edildi. Ev tipi bir solunum cihazı alması söylendi. Ancak o cihazı alması için gereken rapor imza eksikliği nedeniyle verilemedi. O halde taburcu edilen Ali Utku dört saat sonra hayatını kaybetti.
Hortumları çıkarttığım zaman nefes alamıyorum, yani zorlanıyorum dedi.
Taburcu edildi.
Öksürük nöbeti tuttu.
Bu arkadaşımız ölmeyebilirdi ya.
Hastanede kanser tedavisi gören görüntü yönetmeni Ali Utku taburcu edildikten dört saat sonra hayatını kaybetti. Yakınları ölümünde ihmali işaret ediyor. altmış yaşındaki Ali Utku, Masumiyet, Yazgı, Son Cellat ve Abuzer Kadayıf gibi filmlerde görüntü yönetmenliği yaptı. Çok sayıda ödül kazandı. Akciğer kanserine yakalandıktan sonra da Yedikule Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisine başlandı.
Solunum cihazıyla zaten e, solunum alması sağlanıyordu. İşte ameliyattan sonra daha da kötüleşmeye başladı. Bir de Covid teşhisi kondu son döneminde.
Radyoterapi tedavisi alan Utku'nun taburcu edilmesine karar verildi.
Ziyaretine gittim. Burnunda e, oksijen e, hortumları vardı. Dedi ki bu dedi hortumları çıkarttığım zaman bir beş on beş yirmi dakika içinde bunalıyorum ve e, şey nefes alamıyorum, yani zorlanıyorum dedi.
Doktorları tarafından Utku'ya evde solunum cihazı kullanabileceği söylendi.
Cuma günü solunumla ilgili bir e, ihtiyacı olduğunu tespit etmişler, yani tahlil yapıp.
Ali Utku'nun evde kullanacağı solunum cihazını alabilmesi için doktorları tarafından kendisine bir rapor verilmesi gerekiyordu. Ancak o rapor Ali Utku'ya taburcu olurken verilemedi. Çünkü raporda imzalar eksikti.
Solunum cihazı alamayan Utku yakınlarından yardım istedi. Ama rapor alamadığı için cihazı almak mümkün olmadı.
Zavallı kardeşim yani yolda bana dedi ki sen dedi bir medikalciye falan gidip bir sor, belki bir şey vardır, yani bir alet vardır. Akşam yatarken dedi özellikle gece yani sıkıntı çekiyorum dedi. Orada bir e, medikalciye gittim, <laughs> sordum yani, dediler ki yani böyle böyle şey verilmez yani, böyle bir, bir rapor ol yani bir reçete, bir rapor neyse bir şey olması lazım. Evine bıraktık, vedalaştık.
Ne olduysa da ondan sonra oldu. Ali Utku bir anda fenalaştı.
Bir buçuk iki saat gayet iyiydi. Ondan sonra öksürük nöbeti tuttu. Tıkanırcasına. Bir banyoya gitti. Elini yüzünü yıkadı. Gelirken sendeydi, yere yığıldı. Hemen ambulans çağırdık. Çok uğraştılar arkadaşlar.
Hastaneye kaldırılan Utku kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Yani bu arkadaşımız ölmeyebilirdi ya. Bu yani dört saat sonra yani dört saat içinde yani nasıl kaybedildi yani bunu doktorlar görmüyor mu yani? Demek ki bunu yaşayabileceğini düşündüler. Yani iki üç gün alet olmadan da yaşayabileceğini düşündüler. Bu, bu bir hata yani. Bu bir hata. Daha dört saat sürmedi yani. Yani burada bir ihmal var. Yani çok ciddi bir ihmal var.
Yedikule Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi yetkilileri ise Ali Utku nefes almakta güçlük çekmiyordu. İlerleyen dönemlerde oksijen cihazına ihtiyacı olabileceğini düşündük. Rapor pazartesi günü Sağlık Kurulu'nda imzalanacaktı açıklamasında bulundu.